Masal o taşları da kullanabilirsin anneciğim. Ha gayret anneciğim. Şu kaydıraktan kayabilirsin çıkıp.
Başaracak inşallah.
<laughs>
Helal sana Masal.
Evet, seni bekliyoruz. Neredesin? Diğer taraftan kaydı Kenan.
Allah Allah.
<laughs> Allah'ım ya. Buradan mı geliyor? Masal, ben de seni oradan bekliyordum.
Sana birazcık sürpriz yapmak istemiştim.
Sürpriz mi yaptın? Ha, trambolin buldu. Ha, sen buraya geç Masal, aynen. Geç şurada. Ha. Dikkat et, aman düşme. Şu şeye de bindirelim. Bak aslında boş orası. Ha yok, bindi çocuk. O büyük salıncak var ya.
Hmm, tamam.
Ne? Düşmedi. Masal, buraya çıkabilir misin?
Çıkar da.
Babamız da burada sallanıyor. <laughs> Kenan. Masal çıktı, çıktığı gibi de iniyor. Babamız da burada sallanıyor. <laughs> Masal olmadı mı yine? Hadi otur bakalım. <laughs>
Ama
Masal düşüyordu yine.
Düzeltiyor bana.
yeni başarıyı taştan gelecek gibi.
Hı.
<laughs>
Hı. Anne bak tramları kapatmışlar.
Evet.
Şimdi de aşağıya.
Aynen. O kesin arızalı ondan.
Bunu bir gün gelsinler tamir etsinler.
<laughs> Ne yapsınlar?
Gelsinler bir gün onu tamir etsinler. Oh, dur.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu büyük çocuk, bu küçük çocuk.
Hadi masal kim daha yükseğe? Kim daha yükseğe? Kim daha hızlı?
Masal ters gitme sakın aman.